Selcan Taşçı, yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki, Yeniçağ. Teröristlerin kaçma şüphesi yok galiba. Önceki güne oldukça ilginç bir operasyonla başladı Türkiye. Emniyet ekipleri P K K'lı terörist olduğu iddia edilen bir sosyal hizmet görevlisini görev yaptığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Binası'na girişinden sadece beş dakika sonra enseledi. Söz konusu kişinin P K K'lı bir terörist olduğu istihbaratı ellerine ulaşır ulaşmaz hiç zaman kaybetmeden ivedilikle harekete geçmiş olmalılar ki bir kişinin bile saçının teline zarar veremesin. Yoksa İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kapısında teşrifini bekleyip de bir teröristin oraya gelene kadar sokaklarda, halkın arasında elini kolunu sallaya sallaya dolaşmasına, tehdit potansiyelini bile bile metroya, otobüse, dolmuşa binmesine filan göz yummuş olamazlar. Söz konusu şahsın P K K kılığı içinde eline uzun namlulu silahlarla çekilmiş fotoğrafları ekranlarda dönüp dururken ilk anda böyle düşünüyor insan haliyle. Ve fakat yummuşlar iyi mi? Benim iddiam değil. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni Kandil'le bir tutar dille yapılmış haberlere göre ta iki bin on altı yılında Şırnak'ta yapılan bir baskın sırasında ulaşılmış bu şahsın P K K'lılığını delillendiren fotoğraflara. Yani tam altı yıl önce. İ B B'yi yönetenler bunu bilmek durumunda değiller. Devletin ilgili kurumları kendilerini ve dahi kamuoyunu bilgilendirmediği yahut bununla ilgili resmi bir kayıt oluşturmadığı müddetçe bilemezler. Ancak bu haberler doğruysa emniyet güçlerimiz P K K K C K üyelerinden elde edilen dokümanlar arasında söz konusu şahsın elinde uzun namlulu silahlarla çekili fotoğrafları bulunduğundan bu yana, yani altı yıldır vakıflarmış bu şahsın terör örgütüyle bağlantısına. Peki ne yapmışlar? Yakalamışlar mı? Yakalamaya çalışmışlar mı? Buna çalışıp da yakalayamamışlar mı? Bu terörist ifşa olduğu tarihten sonra tam iki yıl boyunca İstanbul'da bir özel yaşlı bakım evinde çalışmış. Öyle gizli saklı da değil ha, kayıtlı, yeri yurdu belli olarak. Kimse dokunmamış. AK Partili Sultanbeyli Belediyesi ile de çalışan Mülteciler Derneği'nde görev almış. Kimse dokunmamış. Dön geri Sakarya'da üniversite öğrencisi olduğu yıllarda P K K'nın gençlik yapılanması Y D G H bünyesinde faaliyet gösterdiği yazılıyor. Üniversiteyi bitirdikten sonra bakanlığa bağlı bir çocuk evinde staj yapmış. Kimse nasıl olur sorgulamamış. on sekiz Nisan iki bin yirmi iki günü ameliyat olmak üzere Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne yatmış mesela. Aranıyor olsa şıp diye düşmesi lazımdı değil mi sisteme? Hemen bir ekip gönderilmesi, taburcu olana kadar kapısında nöbet tutulması gerekirdi. Sonra hop hastaneden emniyete. E öyle de olmamış. Terörist kendi adıyla devletin hastanesinde resmi kayıtlı olarak tedavi görürken emniyet on dokuz Nisan iki bin yirmi iki günü İ B B'ye gelmiş kendisini almaya.
Teröristi alamamış ama bütün bu bilgileri almış. Neden nerede olduğunu öğrenmiş. Öğrenmiş de ne yapmış? Terörist ya, polis tarafından arandığını duyunca kaçmaya kalkar diye herhangi bir önlem almış mı mesela yattığı hastanede? Hayır. Hastane çıkışı gözaltına almış mı? Hayır. Evini çembere almayı, izlemeyi geçtim. İzinde olduğu yedi gün boyunca bir kere olsun evine gitmiş mi polis bu teröristin? Hayır. Gazetecinin oluşturduğu, yazarın oluşturduğu, akademisyenin oluşturduğu, üniversite öğrencisinin oluşturduğu, askerin oluşturduğu, doktorun oluşturduğu, rektörün oluşturduğu kaçma şüphesini terörist oluşturmuyor demek ki yurdum emniyetinde. Altı yıl istediği yere gidip geldikten ve polisin iş yerinde aramasından sonra da yedi gün boyunca izin yapmasından sonra yeniden göreve başladığında kurum kapısından içeri giriş yaptığı anda lüzum görmüş polis teröristi almaya. Sanırsın atfedilen suç P K K'lı terörist olmak değil de İ B B'de çalışmak. Suçüstü için ille de kurum çatısı altında olacak. Ha bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin dün yaptığı açıklamaya göre öyle teknik olarak D A kadrosundan İ B B kadrosuna transfer de yok ortada. Söz konusu terörist İ B B kadrosunda da değil. İ B B'nin yahut iştiraklerinin maaş verdiği bir çalışanı da değil zira. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Uluslararası Çalışma Örgütü ve Almanya Ulusal İşbirliği Teşkilatı ile yürüttüğü proje kapsamında bu kuruluşların kontenjanından geçici görevle gelmiş İ B B'ye. Ama bu bilgi devletin ilgili kurumlarının P K K terör örgütüyle bağlantısını bildikleri birinin altı yıl boyunca aramızda dolaşmasını, tertemiz bir sicille istediği yere girip çıkmasını, hatta kamu kurumlarına sızmasını sadece izlemiş olması yanında teferruat sadece. Ayrıca bir kişi ya teröristtir ya değildir. AK Partili belediyelerle proje yürüten kuruluşlarda çalışırken toplum gönüllüsü, C H P'li belediyelerle proje yürüten kuruluşlarda çalışırken P K K üyesi olunabilir mi? Selcan Taşçı.